Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber Bonetale'da artık Demonic modu bitiriyoruz. Bonetale GG. Bonetale'ı geçiyoruz. Yoksa o mu bize geçiyor bilmiyorum. Ama ben eminim bunu geçeceğime. Zaten bu videoyu izliyorsanız muhtemelen geçmişimdir ben bunu. Şimdi sizi hiç bekletmeden videoya geçeceğim ama benim kanalıma aşağıdan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Benim videolarımı izleyen izleyicilerin %75'i kanalıma abone değilmiş. Bunu hatırlatmak için bu duyuruyu yapmak zorundayım. Şimdi hiç bekletmeden videoya geçiyorum. İyi seyirler kanka. Bay bay. Geldik zurnanın zırt dediği yere arkadaşlar artık. Wanna play? Hayır. Yok mu başka bir şey? Gizem mizem yok mu burada şimdi? Gizem yok mu burada yani Gizem? Aa, telefonum çalıyor. Alo Gizem efendim. Yok sana. Yok yok seni. Yok. Hayır sana söylemedim. Hayır. Sıcı.
Yazık kafana.
<laughs> Şakamatiyim yine bugün. <laughs> Tamam. Boş yapmayalım. Demonik moda oynayacağız. Gelelim bakalım demonik moda. Aha işte o ses. İşte o ses. Şimdi nerede bu? Kolaymış. Tamam öldün. Kesin dönüşecek bu bir şeye şimdi. Evet. Kırıldı. Tamam. Aa yine birleşti. Of. Ne oldu lan öyle? Seninle oynamaktan gerçekten hoşlandım. İşte o ben hiç hoşlanmadım. Ama gel. Gel demonik seni.
Seni demonik yapacağız. Ne oldu öyle anlamadım bir anda. Niye ben orada gittim hemen? Aa bunu... Aa bir dakika, o sabit. Sabit duruyordu. Yani onu buradan da öldürebilirim. Oha ne kadar çok vuruyormuş bu. Tamam. Öldün çık yapacağım şimdi. Şöyle yapalım biraz daha. Kemik saldırısı. Tamam. Demonik mod kolay arkadaşlar. Ezbin GG.
Ama bir anda ışınlanmalı ölmeler falan hiç hoş değildi. Bakalım demonik mod. Demonik mod ki. Gel. Ne yapıyordum ben? Şöyle yapıyordum değil mi? Dur bakayım. Hatırlayacağız hatırlayacağız. Elim. Gel buraya. Aa. Gel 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 gel. Yine geleceksin. Hop köyüne. Gel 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 gel. Gel mal edeceğim seni mal. Peki tam tersini yapsam. Tamam. Hala var. İtmem de var. Her şeyim var. Pat. Köyüne. Bu Frisk'e dönüşmüyor mu hiç ya? Aa!
Rest. Çok da hızlı değil ya. Tamam. Önemli olan... Tamam, onu burada öldürmek önemli. Şunlar bir yol alsın şuradan. Tamam, kemikler vurunca ölecek zaten muhtemelen. Tamam, güzel. Tekrar geçtim. Keşke ikincisinden baş... Bukta kalmış. Yazık kafasına. Aa, benim staminam bitmiş. Aa. Çok saçma. Oha, ne kadar geç attı şeyi. Tamam bekle, halledeceğim, halledeceğim, halledeceğim. Hiç sorun değil. Gel buraya. Gel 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 gel. Yok bu ikincisi çok, bu çok basit. Bu çok kolay. Bak tak. Yaklaş yaklaş yaklaş. Yaklaş bakayım. Aa. Niye olmadı? Gel gel üstüme, gel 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 gel. Ha buraya gel bakayım seni gidi toparlak çocuk. Gel bakayım ha buraya. Tık. Ha buraya gelesin. Hop köyüne. Bak şimdi şöyle yapsam. Aa vurdum lan. Ha işte bu ya. Gel şimdi tekrar üstüme. Ha buraya gelesin. Gel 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 gel. Hop. Bak bir anda Karadeniz şivesine bürün. E öldün oğlum. E kolaydı. Kaç tane vardı acaba bundan? Gel bakayım buraya. Ah be, bir tane vursam ölecekti. E öldü ama. Gel. Hop tık. Ezvin. Çara köyüne. Köyüne ke. Dırıt dırıt. Bu sefer kesin ağzı burnu yamulan gelecek. Lan ters yürüyor. Oha, Michael Jackson geldi karşıma. E yine aynı. Ay bunu vuramadım. Sıcı. Moonwalk yapıyordu. Moonwalk Chara. Tamam.
Ya bu maviyle iterken vursam güzel olacak. Şöyle duvara yapıştırıp bir 15'li kemik atsam var ya direkt ölecek ama onu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Tak. Az kalsın ölüyordum he. Ya değişik tuşlara bastım bir an. Gel buraya. Sabır sabır. Sabır. Sabır gerekiyor. Bak şimdi. Vuramıyormuşuz öyle. Ah onlara bir tutulsaydın sen o kemiklere. O zaman görürdüm ben seni. Tamam sabır sabır. Hayır bu kadar zamanı boşa harcamayacağım. Merak etme öleceksin. Merak etme bu kadar zamanı boşa harcamayacağım. Bu kadar zaman asla boşa harcanmayacak. Gel buraya. Sans, sans. Seni aynı Undertale TikTok videolarındaki gibi öldüreceğim. Bak öldün. Öldün. Öldün ki. Hadi lan toparlak. Bir de beni öldürecek. Gel bakayım. Gel kucağıma. Gel Sans Baba. Bak Sans Baba diyeceksin. Hop. Köyüne. Öptüm seni. Gömdüm say bay. Abi yine mi ya? Kaç tane var o? Aa. <gasps> Bu bela. Allah'ım beni koru. Aa Moonwalk. Bu çok zor. Bu çok zor. Stamina da lazım buna. Bu çok zor. Çok hızlı koşuyor oğlum bu bir kere. Hoş kupek. Oha. Sabır, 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 sabır. Köyüne. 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 Çok hızlı ya. Yerimden kıpırdadığım an staminam az da olacak. O yüzden yerimden hiç kıpırdamıyorum. Köyüne. Köyüne. Oğlum çok hızlı bu ya. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Hüseyin Bolt musun sen kardeşim ya? Hop köyüne. Hop köyüne yine. Hiçbir Sans Gaster Blaster'ını kaçırmamam gerekiyor.
Oğlum bu itiyorum anında geliyor bak. İttiğim an geliyor. Ama S taktik bulmuşum. Ağzı burnu da yok gibi zaten, tipsiz. Gözümüzü ağzı yok. Hop köyüne. Gel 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 gel. Tamam, biraz staminamdan yiyorum şu an. Ama itmem doluyor kolayca. Gel. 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 Hop güm. Ha buraya Celosun bakayım. Aa! Bak bak, Gaster Blaster kaçırdım, gördün mü? Boşuna gitti. Merch, alo. Alo Merch. Efendim kanka. Aynen kanka ya, demonik mod falan işte, takılıyoruz öyle kankslarla. Çeteyle takılıyoruz demonik modda. Hop çara dedim, bir anda GG oldu. Demonik mod zormuş falan fıstık. <laughs> Biz oğlum biz de sans baba. Bir daha mı çıkacak şimdi? Sıcı. Sıcı. Pırt. Arkadaşlar siz de eğer benim gibi Chara'yı demonik modu böyle tek de geçtiyseniz, böyle easy geçtiyseniz, oha ne kadar çok şey açıldı. Aşağıya yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bonetale'da Efso taktik. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de bana bundan sonra Bonetale'da ne yapılır aşağıda yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bundan sonra shop'tan karakter mi değiştirilir? Gold'la bir şeyler mi alınır? Underfell diye bir bölüm gördüm orada Play'de. Onu oynayalım mı? Bana bunları yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Benim kanalıma buradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya desteklemiş olabilirsin. Buradan da diğer fangame oyunlarımın listesini sana bırakıyorum. Şimdiden görüşmek üzere diyorum. İyi seyirler. Bay bay.